Gaz yeteri kadar birikmiştir.
Tamam o zaman video mu çeksek Vedat abi? Ağır çekim.
Çok iyi fikir.
Değil mi? Değil mi?
Ay, fotoğraf.
Fo- e, videodan alırız abi. Hem fotoğrafımız olur, hem videomuz olur.
Oluyor mu öyle? Ulan sen ne oluyor? Çok iyi, çok, çok iyi. Hadi hazırlan sen. Ee, bir dakika dur, bir dakika dur.
Tamam dur.
Bir dakika. Şimdi o zaman sen videonu aç.
Hı, evet, evet.
Ben sayacağım, atacağım, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım abi. Bir dakika.
Evet, hadi hazır mısın?
Şöyle, evet abi, evet.
Hazır mısın? Çekiyor musun? Hadi hadi. Dur bir dakika, dur dur. Atıyorum.